Merhabalar, ben Doktor Melike Nurdan Ünal. Kastamonu Toplum Sağlığı Merkezi'nde görev yapmaktayım. 1-7 Nisan Ulusal Kanser Haftası olması sebebiyle bugün size kanser hastalığından ve kanser tarama programlarından bahsedeceğim. Öncelikle kanser hastalığı nedir, biraz bundan bahsedelim. Çağımızın en büyük sorunlarından biri. Tüm hastalıklar arasında ikinci sırada yer almakta ölüm sebebi olarak. Bu kanser nasıl oluşur? Öncelikle %90 sebebi çevresel sebeplerle, %10 da genetik şekilde meydana gelir. Çevresel sebepler nelerdir? Özellikle sigara ve tütün kullanımı, onun haricinde obezite, bazı suçladığımız enfeksiyonlar, işte bakteriyel ve viral olabilir. Genellikle bunlardan meydana gelmekte. Kanser erken evrede yakalandığında tedavi ihtimali çok yüksek olan ama geç evrelere kaldığında bu tedavi şansının çok düştüğü bir hastalık. O yüzden tarama ve erken teşhisi çok kıymetli. Peki biz hangi kanserleri tarıyoruz? Öncelikle KETEM birimimizde ilçe sağlık müdürlüklerinden yönlendirme şeklinde ve aile sağlığı merkezindeki hekimlerimizle işbirliği şeklinde çalışıyoruz. Hastalarımız geldiğinde biz onların öncelikle meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kolon kanseri için tarıyoruz. Meme kanseri taramasından bahsedeyim birazcık. Meme kanserini biz 40-69 yaş arasında tüm kadınlarımıza yapıyoruz. Nasıl oluyor? Öncelikle başvurduğunuzda sizin meme muayeneniz yapılıyor. Ardından mamografiniz çekiliyor. Sonuçları var. Sonuçlarına göre eğer riskli bir sonuç çıktıysa biz sizi yönlendiriyoruz. Eğer sonucunuz temiz çıktıysa da 2 yıl sonra tekrar gelmenizi söylüyoruz. Aynı zamanda kendi kendine meme muayenesinden bahsediyoruz. Nasıl bir durumda tekrar başvurmaları gerektiğini, hekime ne zaman gitmeleri gerektiğini anlatıyoruz hastalarımıza. Onun haricinde rahim ağzı kanserimiz var. Rahim ağzı kanserinde de 30-65 yaş arasındaki tüm kadınlarımızı tarıyoruz. Onda da HPV DNA şeklinde bir tarama oluyor, sürüntü alma şeklinde oluyor. Basit, ağrısız bir işlem. Yılda bir yapılıyor. Aynı şekilde eğer testin sonucu pozitif çıkarsa kişileri yönlendiriyoruz gerekli hekime. Negatif çıkarsa 5 yıl sonra tekrar gelmesini söylüyoruz tarama için. Onun haricinde kadın ve erkeklerimizde yaptığımız kolon kanseri taraması var. Kolon kanseri taramasını da 50-70 yaş arasındaki tüm kadın ve erkeklerimize yapıyoruz. Gaytada gizli kan şeklinde testimiz. Testin pozitif çıkması durumunda aynı şekilde genel cerrahiye yönlendiriyoruz. Negatif gelirse 2 yıl sonra tekrar gelmesini söylüyoruz. Kanser taramalarımız bu şekilde. Taramanın öneminden bahsettim. Erken teşhis hayat kurtarır. Bu nedenle erken teşhis edilmesi hastalığın seyri açısından da tedavisi açısından da çok kıymetli. Onun haricinde koruyucu hekimlik adı altında da taramalarımızı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Bu ücretsiz kanser taramalarımız için aile sağlığı merkezlerimize, ilçe sağlık müdürlüğümüze ve toplum sağlığı merkezlerimize hepinizi davet ediyoruz.